Değerli arkadaşlar, halıfleks nedir? Nerelerde kullanılır? Şimdi bir şeyi karıştırmayalım lütfen. İşte, genelde müşterilerimiz halıfleksler bütün gördüğü ürünlere, arkadaşlar halıfleks deyince biz bu ucuz ürünleri anlarız. Çok kullanışlı bir ürün değildir ama geçici zeminlere veya çok soğuk olan evlerde yapacak bir şey yok, ısıtmak için kullanılabilir kıymetli arkadaşlar. Böyle bir malzeme. Genişlikleri iki metredir malzemenin, uzunlukları elli metredir. Yani ev, soğuk evlerde, fuar alanlarında, standlarda, protokol alanlarında, geçici kullanımlarda genelde, yani bir sene iki sene sonra gideceğim abi kapatayım zemini diyenlerde kullanabilir. Ama çok böyle uzun uzadıya hani evimize döşeyelim birkaç sene kullanalım, ona çok uygun değil. Farklı renkleri var gördüğünüz gibi, siyahı var. Pembesi pek bulunmuyor artık. Griler ağırlıklı, grileri var. Şöyle yakından bakın. Ürünün kalınlığına yakından bakın daha çok. İnce bir malzemedir değerli arkadaşlar. Çok hani böyle e, ahım şahım bir ürün değil ama ısıyı düzeltir, yani soğuğu keser. Isı izolasyonu sağlar, bir görüntü kapatır. Tabii genelde kullanılan yerler fuar standlarıdır, gelin yollarıdır, e, protokol alanlarıdır, geçici, öğrenci merasimleri gösterilerinde kullanılır. Geçici zemini kapatmak için, bir ay farkındalık oluşturmak için kullanılan malzemedir değerli arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. İyi günlerde, iyi günler diliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürün bu. Evet. Beyaz rengimiz var, natürel rengimiz var, kahverengi, kırmızı, bordo. Burada arkadaşlar kalınlığına yakından bakın derim. Sağlıcakla kalın.